Türkiye'de Türklerin dahi genelinde hakim bir görüş olarak Sivas'ın doğusunda Türk olmadığı yönünde gerçeklik dışı bir inanış vardır. İnanış diyorum çünkü bunu söyleyenlerin tek kaynağı gerçeğin bu olduğuna inanma istekleridir. Halbuki bölgeye gitmiş olanlar da iyi bilir ki Erzincan, Malatya, Elazığ, Kahramanmaraş, Gaziantep, Adıyaman, Erzurum, Ardahan, Kars gibi birçok Doğu ve Güneydoğu ilimizde Türk nüfusu çoğunluktadır. Haricinde kalan Diyarbakır, Şanlıurfa, Bingöl, Muş, Bitlis, Van, Ağrı, Iğdır gibi illerimizde de Türklerin yüzlerce köyü ve çoğunlukta olduğu pek çok ilçe merkezi vardır. Bunun yanına %90'ın üzerinde Türk nüfusuna sahip Ege, Akdeniz, İç Anadolu, Karadeniz ve Marmara bölgelerini de eklediğinizde ortaya devasa bir Türk nüfusu çıkar. Tek tek il ve ilçe merkezlerinden yola çıkarak oturup hesaplayın. Arkadaşlar, bugün Türkiye'de yaşayan 87 milyona yakın insandan en az 65-70 milyon kadarının sadece etnik Türklerden oluştuğunu görürsünüz.